Makao, ışık ve gölge şehri. Makao, küçük ama yoğun bir şehir. Portekiz kiliselerinin taş cepheleri, cam gökdelenlerin yanında yükseliyor. Geleneksel çarşılar, lüks kumarhane lobileriyle yan yana. Bu ışık ve gölge çatışması, Makao'nun tarihinden ve ekonomik yapısından kaynaklanıyor. Kökenler ve Portekiz dönemi. Hikaye, on altıncı yüzyıla dayanıyor. Portekizliler, bin beş yüzlerin ortalarında Çin kıyılarına ulaştı ve Makao hızla Avrupa ile Uzak Doğu arasındaki önemli bir ticaret üssü haline geldi. Yaklaşık bin beş yüz elli yedi yılından itibaren dört yüz kırk yıl boyunca Portekiz'in kontrolü altında kaldı. Dili, mimarisi ve kültürel izleri günümüze kadar geldi. Bu uzun dönem, Makao'yu hem Batı kültürü hem de Çin geleneğini bir araya getiren yarı yabancı bir liman kenti haline getirdi. Çin'e geri dönüş ve özerk statü, yirminci yüzyılın sonlarında Hong Kong benzeri bir anlaşmayla Portekiz'in Makao'daki hakimiyeti bin dokuz yüz seksen dokuzda resmen Çin'e devredildi. Ancak Makao, tıpkı Hong Kong gibi özel idari bölge olarak kaldı. Yani Çin genel yönetimi elinde tutarken, Makao kendi yerel ve ekonomik işlerinde geniş özerkliğe sahip oldu. Asya'nın Las Vegas'ı, kumarhaneler ve devasa gelirler. Son yıllarda Makao küresel kumar merkezi olarak öne çıktı. Lüks otel ve kumarhane yatırımları burayı hızla zenginlerin uğrak noktası yaptı. Hatta bazı raporlara göre kumar gelirleri Las Vegas'tan daha fazla. Kumarhaneler sadece oyun değil, V I P suite'ler, özel salonlar, müşterileri getiren özel jetler ve junket operator denilen aracılarla hizmet veriyor. Bu sistem, günlük olarak devasa nakit akışının oluşmasını sağlıyor. Kara para aklama cenneti ışık ve lüksün arkasında, Makao, kara para aklamanın da merkezi haline geldi. Öne çıkan yöntemler: kumar fişleri ve oyun kazançları. Nakit para, kumar fişine çevrilip oyun kazancı olarak gösteriliyor. V I P salonlar. Özel salonlarda yapılan büyük bahisler ve işlemler, kayıt dışı veya sınırlı kayıtla yapılıyor. Junket aracılar. Zengin oyuncuları çekip organize eden aracılar, sermayenin kaynağını gizliyor. Gayri resmi finans kanalları, resmi bankacılık yerine nakit ve karmaşık sözleşmelerle para akışı sağlanıyor. Bu yapı, Makao'yu uluslararası raporlarda kara para aklama cenneti olarak öne çıkarıyor. Mafya ve suç ağları. Makao, organize suç gruplarının da merkezi. Triadlar ve diğer Asya mafya ağları kumar sektörüyle iç içe çalışıyor. Yasa dışı bahis, insan ticareti ve finansal aklama faaliyetleri yürütüyorlar. Büyük kartlar, yani ekonomik ve suç alanında güçlü aktörler, V I P salonlarda buluşuyor, gizli anlaşmalar ve büyük ödemeler yapıyorlar. Son yıllarda bazı raporlar, Kuzey Kore'nin bastığı sahte süper dolarların bir kısmının Makao üzerinden dolaşıma sokulduğunu gösteriyor. Bu, Makao'nun yalnızca kumar ve turizm değil, aynı zamanda karmaşık finansal ve uluslararası işlemler için de kritik bir nokta olduğunu ortaya koyuyor.
Son yıllarda bazı raporlar, Kuzey Kore'nin bastığı sahte süper dolarların bir kısmının Makao üzerinden dolaşıma sokulduğunu gösteriyor. Bu, Makao'nun yalnızca kumar ve turizm değil, aynı zamanda karmaşık finansal ve uluslararası işlemler içinde kritik bir nokta olduğunu ortaya koyuyor. Özet, iki yüzlü şehir Makao, tarih ve kültür mirasıyla ışıl ışıl bir şehir gibi görünse de, lüks kumar, kara para aklama ve organize suç ağlarının merkezi olarak da biliniyor. Asya'nın Las Vegas'ı unvanı yalnızca yüzeydeki gerçeği anlatıyor. Perde arkasında ise gölgelerle dolu bir şehir yatıyor. Beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.